Karlılığınızı arttırmak için 3 tane bir altın kural söyleyeyim size. Bir, hedef kitle analizi yapmak. Yani nedir bu? Hedef kitle analizi ederek cinsiyet, yaş aralığı, demografik yapısı, sosyal hayatı ve birçok konuyu analiz etmek gerekiyor. Hatta tercih ettikleri tatil mekanları, çocuklar için planladıkları gelecek kaygıları, hobileri de analiz edilirse bu daha sağlıklı sonuç verecektir. İkincisi, müşteri kitle analiz edildikten sonra kitleye uygun değerler üretilmelidir. Yani bu değerler hedef kitleniz için öyle kıymetli olmalı ki para ikinci planda kalmalıdır. Üçüncüsü, artık üretmiş olduğumuz değerlerin karşılığını analiz edecek ve en doğru değerleri üretmek için sürekli geri bildirimler alacağız. Bu geri bildirimler bizim işimiz çok önemli. Çünkü işimizin en doğru modele onlarla ulaşmış olacağız. Hedef kitlemizi analiz edemez ve onlara uygun değerler üretemezsek fiyatla müşterimize satış yapmaya çalışırız. Sürekli fiyat indirmek, ucuzla mücadele etmek çok da yorucu hem de kazancınızı etkileyecektir. Kazançlı ve kolay satış yapmak için fiyat odaklı değil, değer odaklı satış yapmalıyız.